Film.
Ha. Bak ne güzel oldu. Gördün mü canım? Güzel yaptın. Çok güzel. Güneşin batımını da beraber izledik aşkım. Bebişim. Bir tanem benim. Hayatım, seni çok seviyorum aşkım. Her şeyden çok.
Ben de seni çok seviyorum.
Her şeyden çok. Her şeyimsin. Canım benim. Dalga geliyor yavaş yavaş. Su sesi, karı sesi, para sesi. Çok güzel.
Seni kaydediyor söyleyelim mi?
Hı?
Söyleyelim.
Konuştuklarımızı.
Ben onun için sustum. Ama iyi.
Bebişim, seni canımdan çok seviyorum aşkım. Her şeyimsin benim.
Ben de seni çok seviyorum.
Bu suyun kenarında sana aşkımı itiraf ediyorum aşkım. Kalbimde senden başkasına yer yok. Her şeyim sensin. Her şeyimsin. Ceylan gözlüm, al yanaklım, bal dudaklım. Bebişim, canımdan çok seviyorum seni aşkım benim.
Ben de seni.
Dinlersin.
Ben de seni.
Bu da sana gönderirim.
Gönder aşkım. Hangileri istiyorsan gönder aşkım. Hangilerinin hoşuna gidiyorsa berabersek onları gönderirsin bana bebeşim benim. Sevinirim gönderirsen.